Birlikteyiz. Sayın Bakanım, Sayın Genelkurmay Başkanım, Sayın Savunma Sanayi Başkanım, efendim törenimize geçmeden önce görev dönüşü geçirdiği Erim trafik kazasında şehit olan kıymetli çalışma arkadaşımız polis memuru Sayın Cengiz Parlak'ı rahmetle andığımızı sizlere belirtmek istiyoruz efendim.
Geçmiş dönemde başarılı atışlarına şahit olduğumuz Tayfun füzemizin atışları bu yılda devam edecektir. Atıldığında yüz elli kilometre menzile erişmekte. Maliyet etkin ve çok etkili bir füze olan iki yüz otuz teslimatlarımız iki bin yirmi yedi yılına kadar peyderpey devam etmektedir. Mevcut sözleşme teslimatları inşallah iki bin yirmi altıda tamamlanacaktır.
Kara kuvvetlerimizin e, füze sistemlerini imzalamak için birlikteyiz. Her ay Aralık, Ocak, Şubat e, bir seri üretim sözleşmesi yapıyoruz. Aslında savunma sanayimizin geldiği noktayı bu çok güzel ifade ediyor. Biz sadece platformlarımızda değil, o platformlarımızda kullanılan tüm faydalı yükler, sensörler, algılayıcılar, mühimmatlar, füzeler, roketler, bunların hepsinin bir bütününü Allah'a çok şükür yüksek oranda, yerlilik oranıyla İmal eden ve büyük bir ekosistemle, büyük bir takım ve özveri gerektiren çalışmalarla tamamlayıp burada törenlerini sıklıkla yapabilir hale geldik. Savunma sanayimizin gelişimi Sayın Cumhurbaşkanımızın koşulsuz ortaya koyduğu destek, bizlere verdiği motivasyon ve vizyonla hamdolsun bütün dünyanın dikkatini çekmiş durumda. Hemen hemen her hafta mutlaka uluslararası bir delegasyonu misafir ediyoruz. Uluslararası fuarlar, etkinlikler düzenliyoruz veya bizim ziyaretlerimiz oluyor. Burada muhataplarımızla görüşmelerimizde ilk konu mutlaka savunma sanayindeki son yıllardaki gelişiminin ve bu süreçteki elde ettiğimiz birikimin e, muhataplarımız tarafından takdir edilmesi oluyor. Oluşturduğumuz, e, ürettiğimiz, ihraç ettiğimiz kara, deniz, hava platformları ve bunların üzerinde kullanılan faydalı yükler, mühimmatlar. Sadece platform üretmek, sadece bu platformda kullanılan biraz evvel sıraladığım unsurları üretmek e, yetmiyor. Bunların birbirleriyle koordineli ve ihtiyaç duyulduğunda ihtiyaç duyulduğu şekilde kullanılmasını kolaylaştıran sistemleri koordineli bir şekilde e, çalışmasını temin edebilmek ciddi bir emek gerektiriyor. Allah'a çok şükür ordumuz, kahraman ordumuz bu yerli milli ürünlerin kullanılmasıyla gurur duyuyorlar. Bizim en büyük motivasyonumuz o. Ürünlerimizi ürettikçe, yerli milli ürünlerimizin geliştirilmesiyle onların duyduğu gurur, onların duyduğu motivasyon sektördeki tüm çalışanlar için ayrı bir e, motive edici unsur oluyor. Biz bugün işte yüzde seksen yerlilik oranından bahsederken hemen hemen her alanda, denizde, karada, havada, deniz altında, aklına, akl, akla gelebilecek her ortamda bu ürünleri geliştirebiliyor olmak, büyük bir ekosisteme e, sahip olmak ve bunların koordineli bir şekilde hem sanayi, hem ordumuz, hem e, e, akademilerimiz, enstitülerimiz, hocalarımız, öğrencilerimiz, bunların koordinasyonu inanılmaz bir e, inanılmaz bir ahenk gerektiriyor ki bu ürünler ortaya çıkabilsin. Allah'a çok şükür biz bunu yakalamış durumdayız.
İmzalarını atıyorlar. Efendim, Türkiye Yüzyılı vizyonu doğrultusunda ortaya koyduğumuz hedeflere bizleri bir adım daha yaklaştıracak ve Türk Silahlı Kuvvetlerimizin gücüne güç katacak olan bu projenin hayırlı uğurlu olmasını diliyoruz. Sayın Başkanımızın da imzaları gerçekleşiyor.
Sayın Başkanım.
Ve Sayın Bakanımız da bu önemli sözleşmeye imzalarını atıyorlar efendim. O kıymetli, o kuvvetli alkışlarınızı eşlik ederse çok teşekkür ediyoruz. İmzaların ülkemiz için hayırlı olmasını temenni ediyoruz ve bugünün hatırası güzel bir fotoğraf karesi.
Şu kamera yok değil mi? Evet. Evet Sayın Başkanım, buradayız. Bakanım.